Kaymış.
Gamze'ye ne yazdın?
Kaşlar ortada birleşmiş. Gördüğünüz gibi.
Selin'e ne yazdın? Pınar'a ne yazdın? Ha Pınar okudu.
Operasyonlar şuradayız.
Pardon, Pınar okudu.
Şuradayız kanka.
Diğer üçüne ne yazdın?
Operasyonlar operasyonlar
Diğer üçüne ne yazdın?
Murat abi.
böyle.
Diğer üçüne ne yazdın? Diğer üçüne.
Gördüğünüz gibi surat
Ne yazdın?
Murat abi.
yuvarlaklığı çıkmış.
Başka kimlere ne yazdın?
Şimdi kafanın
Tuncay.
Bak öyle herkesin adını
yuvarlaklığı çıkmasının nedeni ne?
Kimlere ne yazdın daha?
ağzına alma.
Tuncay.
Gördüğünüz gibi içinin kötülüğü dışına yansımış.
Nasıl bir rezil bir adam çıktın sen böyle ya? Sen nasıl bir rezil adam çıktın ya?
Bıyıkları arkaya alarak hangi kesime ne yaptığını
Kız ne dedi sana? Ütopyalı. Tarsuslu Adanalı falan değilsin ha. Sakın Adanalıyım deme sana. Sen sakın Adanalıyım deme.
Murat abi.
Tontiş.
Sakın ha.
Murat abi bak
Tontiş.
Sakın Adanalıyım deme sen.
öyle herkesin adını ağzına alma.
Sen sakın Adanalıyım deme.
Sonra ağzını bantlarım ha.
Sen sakın Adanalıyım deme.
İçindeki
Sakın ha.
Bak öyle.
Sakın.
Bak öyle.
dışına yansımış.
Sakın deme.
Bak öyle
Dışındaki kötülük
Kız dedi sana.
herkesin.
dışına yansımış.
Bak
Kız sana.
Dışındaki...
öyle herkesin adını ağzına alma. Bantlarım ha.
Sinirlendi, sinirlendi.
Korkaklar sizi. Siz niye medal yazamadınız?
Sinirlendi.
Çık dışarı. Hesap vereceksin.
Dışarı çık. Çabuk çık dışarı.
Çık.
Çık.
Tek tek gelin. Tek tek.
Çık.
Tek tek.
Çık dışarı. Açıldı, kapat kapat. Kapat.
Kapat kapat, görmek istemiyoruz ama görmeyelim.
Seni görmeyelim. Kapat, seni görmeyelim. Al.
Zaten kinder suratını görüp duruyoruz kaç gündür.
Şşt, ne oldu lan? Gittiniz mi?